Herkese selam reisler. Ring of Elysium'un ilk oynanış videosuna hepiniz hoş geldiniz. Birkaç yıl önce ben bu oyuna girdiğimde kış haritası vardı. Bakalım hangi haritaya denk geleceğiz. Hemen atlamak istediğimiz yeri seçmemizi istiyor bizden.
Selection begins in three, two, one.
Ve seçme ekranı geldi. City'ye atlayacağım ya. R T L City'ye atlamayı planlıyorum, evet. Olabilir. Bunlar neymiş? Çok değişik bir şeyimiz var. Bu olabilir aslında. Başka neyimiz var? O, bu güzelmiş yalnız ha. Bu güzelmiş. Bunu aldım. Neyim var? Alabileceğimiz. İyileştirmemiz varmış bu arada. Call of Duty Mobile'de de var. Kendini kopyalayıp gitsin. Bazı oyunlarda, bu videoda, bu bölümde bazı oyunlarla bu oyunu kıyaslayacağım. Ring of Elysium'u kıyaslayacağım. Bilginiz olsun. Bolca kıyaslama yapacağım. Yükleme ekranının gelmesini bekliyoruz. elli dört kişi var. Bu arada hala oyunun bana gelmedi. Sıkıntı ne? Biraz buktu kaldı gibi ama. Şimdi geldi görüntü. Neden böyle olduğunu ben de anlayamadım. Olur böyle hatalar. La önümdeki şeyi görmüyorum bak. Böyle saçmalık mı var? Oyun daha yüklenememiş. Tam anlamıyla yüklenmedi. Hemen silahları alıyorum. M P beş var. Şuradan silahları alayım. Daha dekorlar vesaire daha yeni yeni yükleniyor. Oyun bayağı, oyunun boyutu da bayağı var bu arada. P U B G'de yarışır. Motor var burada. Keşke binebilsek. Motora binebiliyor muyuz? Hatta bir bakalım ya. Binebiliyor muyuz? Hayır, binemiyoruz. Keşke binebilseydik. Çok güzel olurdu. Pekala, loot yapmaya devam ediyoruz. Kendini kopyalayabiliyorsun. Bu Call of Duty Mobile'de de vardı. Onda da kullandığımızı hatırlıyorum. Ne yapıyorsun ya? Onu yap demedim ben. Burada bir tane bandajımız var. Çok dikkatli olmamız lazım bu arada. Onu almaya gerek yok.
Squad oynuyorum bu arada, eşleşmeyi çabuk bulsun diye. Bu kanalda ilk defa Ring of Elysium'u yayınlayacağım. Daha önce oynadığımda çok kötüydüm. Bakalım kendimi geliştirebileceğim mi bu oyunda. Çok seyrek paylaşacağım, merak etmeyin. Hikayeli oyunlara tam gaz devam edeceğiz. Arada bir böyle online oyunları da yayınlamak istiyorum. Umarım sizin için de bir sıkıntı olmaz. Sıkılmadan izlersiniz. Güzel olacağını düşünüyorum. Eğer gerçek oyuncu vesaire bulabilirsek, oyunculara rastlarsak keyifli bir bölüm olacağını düşünüyorum. Bu arada ufak ufak donmalar başladı. Oyunun sistem gereksinimleri galiba uyumsuz benim bilgisayarımla. Şu anda Medium'da oynuyorum. Grafik ayarlarım Medium'da. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Bu arada Alt'la arkama bakabiliyorum. Arkamı kontrol edebiliyorum. Bunu şeyde de Call of Duty Mobile'de de P U B G Mobile'de de e, kullanabiliyorduk. Bilginiz olsun. Burada da var. Steam'de şu anda bu oyunu ücretsiz oynayabiliyorsunuz. Para vermeseniz de bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Pay to win diye bir şey yok bu oyunda. Sadece kıyafetler vesaire var. Güçlü olmuyorsun. Buradan gelen şeylerle güçlü olmuyorsun ya da dezavantajlı olmuyorsun. Bir maç atıp çıkmanızı tavsiye ederim. Eğer ben bir maç atmak istiyorum diyorsan girip oynayabilirsin. Maçlar kısa sürüyor. Hiçbir kesik atmadan sizlere bu videoyu tam olarak sunacağım. Anlamış olacaksınız maçların kaç dakika sürdüğünü. Uzun sürmüyor. yüz kişi yok. altmış kişi, maksimum altmış kişi oyunda var. altmış kişinin arasından bildiğiniz Battle Royale klasiği hayatta kalmaya, son hayatta kalan olmaya çalışıyorsunuz. Rakiplerinizi teker teker alt etmeye çalışıyorsunuz. Bu arada bir yerlerde bir çalışma sesi duydum. Nereden? Onların arkasına yaklaşmaya çalışacağım. Hemen mermileri de dolduralım. Basmaya çalışacağım.
Arkadaşı geliyor. Bir tanesini aldım. Arkadaşı nerede? İleride bir hareketlilik görüyorum. Eğer buradan çıkarsak geçebilir miyiz oraya? Geçebiliriz bence. Bir sıkıntı da olmaz. Bunu bir şekilde arkalayacağım. Adamı gördüm. Düşürdük. Gayet güzel. İkinci kill geliyor. Aldık. Çok iyi. Güzel başladık yalnız. Oyundaki ilk killimi de almayı başardım. Bir takımı hallettik galiba. Emin değilim ama ileride de birileri var mı diye bakıyorum. İlk önce şu arkadaki adamdan bir şeyler alabilir miyiz? Mermi vesaire. Oh. Nereden? Hayırdır? Bizim refleksimiz iyi. Üçüncü killimiz de geldi bu arada. Hayır, öyle bir şey olmaz. Tam loot yapacakken geliyorsunuz. Olmaz öyle. Abi. Ne oluyor lan? Beşinci killim de geldi. Bir loot yapamadım ya. Başka gelmeyecek değil mi? Hemen şunu alalım. Şunu alayım. Şunu alayım. Bunu alayım. Ee, bunu al. Koy buraya. Arkasını tamam. Bunlardan var. Bot galiba. Oyunda botlar var galiba. Bulması için eklenmiş galiba. Bilmiyorum. Bot mu değil mi? Öğreneceğiz. İlk oynayış olduğu için çok oynayanı var mı? Oyuncu bulmakta biraz zorluk da çektik aslında. otuz saniye sürüyor. Bot atıyor olabilir. Ki P U B G de atıyor biliyorsunuz. Bilgisayar P U B G'si de artık bot sistemine geçti. Maçı erken başlatabilmek için. Belki bir ara onun da videosunu çekebilirim. Ama güzel. Botlara karşı bile şu anda ilk oyunumuz olduğuna göre iyiyiz. Öyle de bilirdik yalnız ha. Öldürebiliyorlar. Öyle bir risk var. Ben yine de dikkatli olayım. Onları sıkma şansını da vermedim bu arada. Hemen mermiyi ateşledik. Sıkmaya başladık.
Daha kırk iki kişi var ve benim şu anda beş leşim var. Bakalım maçın sonunda ne olacak? Kazanabilir miyiz? Şansımızın yüksek olduğunu düşünüyorum. İlk maçımızda kazanırsak güzel olur. Harika olur vallahi. Win'li başlamak, winner almak bizim için iyi olabilir. Moral alırız. Eğer siz de isterseniz seyrek olarak bu oyunun videolarını paylaşabilirim, gameplaylerini. Ama seyrek olarak sizi sıkmadan bunu yapmaya çalışırım. Eğer siz de isterseniz. Bu arada süper bir ops. Öyle bir şey yok. İzin vermedim. Ne var? Bunu alayım ben. Armor'u gitmiş adamın. Eyvallah. Altıncı kilim de geldi. Güzel gidiyoruz ha. Fena değil. Refleksim iyi. Refleksimiz iyi. Hemen hissediyoruz birinin geldiğini. Bu tarz oyunlar varsa, istediğiniz, kanalda görmek istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz. Onların da gameplaylerini yapmaya çalışırım. Elimden geldiğince her oyuna video kaydetmeye çalışıyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur. Benim için biraz zor oluyor. Neden? Kafam karışıyor ya. Bir sürü oyunu aynı anda oynayınca sistemler biraz da farklı ya. Kafam karışabiliyor. Bandajı nasıl basabiliyoruz bu arada? Benim bir tane bandaj basmam gerekiyor. Nasıl basabiliriz? Ha böyle anladım, okey. Yani P U B G ile aynı sistem. Şu bandajın da birini alayım ben. Çık merdivenlerden. Oyun gerçekten keyifli. Eğer oynadığınız Battle Royale oyunlarından sıkıldıysanız, yeni bir şey arıyorsanız oynayabilirsiniz bunu. Bu arada ne yaptık lan öyle? Canım gitti. Kendi kendimi öldüreceğim ha. Bu büyük bir başarı olur bizim için. Şu anda kırk bir kişi var. Alan kapanıyor. Bu arada alanın tam şeyindeyiz. Kaçtan kaç? Alanı sizlere göstereyim kaçarken. Alan bu şekilde kapanıyor. O kısım kapandı. Mavi kısım da kapanacak. Bu kısım kapandı anlamına geliyor. Kapanacak anlamına geliyor. Bu yerlerden çıkmak için son şansınız diyor. Burası tamamen siyah olduğunda oradan oraya gittiğin an ölüyorsun. Bu mavi de sıradaki kapanacak alan olduğunu gösteriyor. Bilginiz olsun. Oyun hakkında benim bildiğim böyle. Eğer başka bildiğiniz şeyler varsa bu oyun hakkında yazabilirsiniz yorum olarak. Bu oyunu oynamak isteyenler için de bilgiler verebilirsiniz yorumda. Oynamak isteyenler veya oynayanlar ve ben bunu bilmiyordum öğrendim diyebilenler olabilir kanalda.
Bazı oyunlar herkesin ilgisini çekmez ama bazı oyunlar da çeker. Herkesi memnun etmek biraz zor iş. Her oyunu çekmeye çalışacağım reisler. Bunun bilgisini vereyim sizlere. Her oyunun videosunu çekmeye çalışacağım. Yavaş yavaş kanalda her oyunu göreceksiniz. İşte Apex Legends gelebilir, Valorant gelebilir. Hatta abartıyorum, League of Legends gelebilir. Dahası da var yani, daha yapabileceğimiz, size sunabileceğim birçok oyun var. Oyunlardan içerikler var. Ne oldu lan öyle? Hayırdır? Ne oldu öyle? Kapanmak üzere olan bir alan daha var galiba. Şöyle bakalım. Neresi kapanıyor? Burası kapanıyor. Yavaş yavaş. Bu adamın bana sıkmasını bekleyeceğim. Bu arada gerçek oyuncuymuş. Hemen bir tane bandaj basacağım. Şunu bassam daha mantıklı olmaz mı ya? Benim bayılttığım adam orada. Gelen giden yok, hallederiz ya. Şöyle kafadan. Aa ölmedi. Neden ya? Kafadan vurdum. Ha şimdi öldü. Birini daha öldürdük. Gerçek oyuncuymuş lan. Fena vuruyor. Gerçek oyuncu gibi gözüküyor bak. Bir bekledim vursun diye. Adam ne biçim vurdu. Eğer bozsa Allah ne oluyor? İleride bir çatışma var. Duydum. Oraya yöneliyorum ben. İleriden geliyor galiba sesler. Her yerden bir çatışma sesi duyuyorum ben. Eğer bozsa bunlar fena vurmuyorlar. Bunu söylemeliyim. Fena vurmuyorlar ha. Size bot, eğer bunlar botsa nasıl vurduklarını göstermiş oldum. Bu arada oyuna biraz lag girdi. İleride biri var galiba. Neredesin? Yoğun bir alana giriyoruz. Oyunda şeyler, bölgeler yüklendiği için biraz donabiliyor, lag girebiliyor. Bunun bilgisini vereyim. Oyunun boyutu kırk gigabayt. Bilginiz olsun. Eğer oyunu oynamak istiyorsanız. Bu arada birini daha gördüm. Hemen hallettim. Orası da kapanacak. Arkadan gelen giden var mı diye bakıyorum. Bu adamdan bir şeyler alma şansımız var mı? Var, şunu hemen alalım. Full diyor. Neden full? O kadar fazla şeyimiz yok ki. Nasıl full olabiliyor? Oo, bunlardan bayağı varmış. Bunu bırak ya.
Bir saniye. Şunu da alayım. Gidebiliriz. Kapanmak üzere diyor. Buradan çıkmazsan ölebilirsin. Şu an güvenli alanda değilsin diyor bize oyun. Tamam, çıktım oradan. Değil mi? Çıktık. Sıkıntı yok. Bayağı küçülüyor. Alan bu şekilde küçülüyor. Oyunu oynadıkça zaten deneyim kazanacağız. Son yirmi beş kişi. İleride yine bir çalışma sesi duyuyorum ben. Oy, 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 ne oluyor? Nereden? Nereden? Nereden vuruldum? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereden vurulduğumu anlayamadım. Bir saniye. Hayırdır? Nereden vurdun beni? Burasının da küçüleceğini söylüyor. Aman. Öleceğim, hayır. Aman. Kaç biraz. Hemen şuradan bandaj kullan. Alanın içinde kalmışız. Bunu da ilk defa yaşadık. Alanın içinde kaldı, kalınca ne oluyor? Bu oluyor. Adamı gördüm, geliyor bize doğru. Gel bakayım sen. onuncu kill de geldi bu arada. Şu adamın lootuna bakıp gideceğim. Alabileceğim bir şey var mı? Var. Bu neymiş? Bunu da alalım. Dürüm var. Aldım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu bırakacağım. İhtiyacım yok. Tamam, gidelim. Neresi kapanıyor şu anda? Burası kapanıyor. Bu mavi alandan da hızlı bir şekilde çıkmamız lazım bizim. Şu anda ben bu alandaymışım. Bu alandan çıkmam gerekiyor. Bunu fark etmedik bak. Bunu geç fark ettik. Aman. Aman diyelim. Alana ölmek yok. Bazı oyunlarda ben alanda ölüyorum bak. İlk oynayışlarımda genellikle ben alanlara karşı ölüyorum. Bakalım bunda da aynısı olacak mı? Bir yıl mı iki yıl mı önce bu oyunu oynadığımda ölmüştüm. En başlarda ölmüştüm. Bir saniye, bir yerden bir ses duyuyorum ama hemen ileride birileri var. on üç kişi kaldı. Bu arada alanda kapanacağım diyor bize. Çıkmak için son şansların. Bu sarı oldu ya. Çıkmak için son şansların. Çıkmazsan öleceksin birader diyor bize. Acele et. Buradan çık.
Biz de acele ediyoruz. Burası temiz. Herkes alana gitmiş galiba. Bir biz burada kalmışız. Hemen ben de... Allah, biri var, biri var. Bir dakika. Yapma be. Bu kötü oldu bak. onuncu olduk ama yine de güzeldi. O dürbünü neden oraya takmış onu anlayamadım. A K kırk yediye dört x takmayın bu oyunda. Acayip pis sekiyor. Biz böyle, ben bunu takmak istememiştim ki ya. Bu dürbün yüzünden öldük maalesef. Ama on kill bence ki oynayış için güzel. on birinci, on ikinci sırada bitirmişiz bu arada. Bence gayet iyi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hiçbir kesinti yapmadan, hiçbir kesik atmadan oyunun kaç dakika sürdüğünü de sizlere göstermiş olacağım bu şekilde. Daha da devam edebilirdik ama şanssızlık. E, şey, bir de ben squad açtığım için, tek başıma bir de squad açtığım için onlara karşı biraz tehlikeli bir şekilde yakalandık. Bir de açıktaydık. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. İlk oynayıştı. Sonraki oynayışlarda bu hataları yapmamaya çalışırız. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda, serilerde görüşmek üzere. Eğer oyunu sevdiyseniz veya oyun hakkında bir şeyler biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Genellikle bu oyunu seyrek paylaşmayı planlıyorum. Sürekli paylaşmayacağım. Call of Duty Mobile gibi ilk zamanlarda olduğu gibi yapmayacağım, bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.